Arkadaşlar merhabalar. T Y T Fizik ikinci deneme soru çözümleriyle devam ediyoruz. Birinci soruda elde edilmiş biçimlerine göre fiziksel büyüklüklerin temel ve türetilmiş, yönlü olup olmadıklarına göre de vektörel ve skaler olarak ikiye ayrıldığı söylenmiştir. Bu konuyu anlatan öğretmen bazı X ve Y niceliklerini tahtaya yazarak öğrencilerden bir sınıflandırma yapmalarını istemiş. Hata yapma ihtimali daha fazla olan niceliklerin hangileri olduğu sorulmuştur. Nicelikler temel ve türetilmiş olarak ikiye ayrılırlar. Temel nicelikler yedi tanedir. Bunlar kütle, ışık şiddeti, zaman, sıcaklık, akım şiddeti, uzunluk ve madde miktarı moldür. Tamamı skalerdir. Skaler nicelik büyüklük veya sadece sayı ile ifade edilir. Diğer taraftan türetilmiş nicelik temel niceliklerden türetilmiş niceliklerdir. Bunlar skaler de olabilir, vektör de olabilir. Örneğin bir skaler nicelik olan ve temel büyüklük olan kütle G'nin etkisiyle kazanılmış bir kuvvete dönüşür ki biz buna ağırlık diyoruz. G eşittir M G. Skaler ve vektörel nicelik olarak örnek verebiliriz. Vektör nedir? Başlangıç noktası, büyüklüğü, yönü ve doğrusu olan niceliktir. Buna göre en az bilgiyi taşıyan fiziksel niceliğin belirlenmesinde hata yapma ihtimali azdır. Hangi niceliklerin belirlenmesinde hata az yapılır? Öyleyse Ayşe Y skalerdir diyerek en az hatayı yapar. Zehra ise Y türetilmiştir diyerek Ayşe'ye göre biraz daha fazla hata yapabilir. Görülüyor ki spesifik ve özel bilgi içeren fiziksel niceliklerin belirlenmesinde hata yapma oranı daha fazladır. Buna göre Ali ve Veli'nin hata yapma oranları daha büyüktür. Doğru cevap D olmalı. İkinci soru sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgilidir. Yüzen bir K cismine etkiyen kaldırma kuvveti. Şöyle çizecek olursak yukarıya doğru F kaldırma kuvveti, aşağıya doğru bir M G'nin etkisi altındadır. F kaldırma kuvveti burada batan cismin hacmi, sıvının yoğunluğu çarpı G yerçekim ivmesiyle verilir. Görüldüğü gibi, görüldüğü gibi kaldırma kuvveti orantılıdır V batan. Kaynak kaldırma kuvveti doğru orantılıdır D X, yine kaldırma kuvveti doğru orantılıdır G.
Eğer sistemin G'si düşük olan bir yere götürülerek bu deney yapılırsa kaldırma kuvveti azalır. Yani G küçülürse F K da küçülür. Yüzen bir cisim için F K eşittir M G ise V batan çarpı D X çarpı G eşittir M G olup sıvı yüksekliği ve cismin batan kısmının hacmi aynı kalır. H değişmez. H aynı kaldığı için L noktasındaki sıvı basıncı da değişmez. Verilen ifadelerden sadece üç ifadesi doğru olup doğru cevap C'dir. Üçüncü soruda K ve L araçlarına ait konum zaman grafikleri verilmiştir. Bu iki aracın hızlarındaki değişim. V L için bakacak olursak V L eşittir delta X bölü delta T'dir. Buradaki değişim pozitif yönde olup bu da eşittir X bölü T şeklinde yazabiliriz. K aracı için ise V K eşittir delta X bölü delta T'den eksi x iki eksi x bir bölü T. Bu da negatif yöndedir. Bu sonuçlara göre, yani K'ya göre L daha hızlı ve zıt yönde hareket eden iki hareketli var ve bunlar da doğrusal hareket yapmaktadırlar. Bu sonuçlara göre hareketliler zıt yönde doğrusal hareket yapıyorlar. Doğrudur. Araçlar zıt yönde hareket etmektedirler. Doğru. K'nın hızı L'den küçüktür. Evet, V K küçüktür. V L, bu da doğrudur. Doğru cevap E. Arkadaşlar dördüncü soru bir optik sorusu. Bu soruda asal eksen aynı kalmak şartıyla düz ayna yerine tümsek ayna konulmuştur. Tümsek aynada eğer K noktasından gelen ışın tümsek aynanın odak noktasından geçtiği kabul edilirse bu ışının yansıma açısı büyür ve uzantısı ters tarafta F bölü ikiden geçer. Buna göre, buna göre alfa açısı büyür. Işının uzantısı O L'den geçer. Dolayısıyla doğru cevap iki ve üç olup bir kesinlikle yanlıştır. Cevap D. Bu soruda artı yüklü bir K küresi topraklanmış bir L küresine yaklaştırılıyor. L küresinin K'ya yakın olan kısmı K'nın zıt işaretiyle yüklenir. Yani L'nin toprak bağlantısı kesilirse L küresi eksi yüklü bir küre haline gelir. Daha sonra negatif yüklü L küresi pozitif yüklü bir elektroskopa yaklaştırıldığında artı yüklerden bir kısmı elektroskopun topuzuna doğru hareket edebilir ve yapraklar biraz daha kapanabilir. Eğer yük dengesi varsa yapraklarda bir hareket beklemeyiz. Ancak bu deneyde yaprakların biraz daha açılması beklenemez. Dolayısıyla gerçekleşemeyen yargı birinci yargı. iki ve üçüncü yargılar gerçekleşebilir. Dolayısıyla doğru cevap D. Altıncı soruda sabit hızla yokuş tırmanan araca ait niceliklerden hangileri araç tepe noktasına ulaşıncaya kadar artmıştır sorusu sorulmaktadır. Yokuş tırmanan bir araca baktığımız zaman şöyle bir eğik düzlem çizersek yokuş tırmanan araca etki eden kuvvetler F kuvvetinin etkisi altındadır. Yüzey sürtünmeli olabilir. Sürtünme kuvveti etki etmektedir. Ve aracın ağırlığı M G kuvveti vardır. Ve hava sürtünmesi de etki edebilir. Dolayısıyla bu araca korunumsuz kuvvetler etki ettiği için ilk olarak toplam mekanik enerjisinin sabit olmadığını söyleriz. Yani kinetik artı potansiyel sabit değildir. Bu araç yukarı çıktıkça kinetik enerjisini kaybeder, potansiyel enerjisini artırır. Dolayısıyla kinetik enerji bir bölü iki m v kare azalır. Potansiyel enerjisi kaybedilen kinetik enerji potansiyele dönüştüğü için H yükseldikçe potansiyel enerjisi artacaktır. Dolayısıyla yükselir. Mekanik enerji korunumlu olmadığı için Ve kinetik artı potansiyel de sabit olmadığı için dolayısıyla mekanik enerjideki potansiyelin artmasından dolayı mekanik enerjinin de artacağını söyleyebiliriz. Ancak araca etki eden net kuvvet değişmez, ivmesi değişmez. Artan nicelikler bize sorulmuştur. Artan nicelikler sadece cismin potansiyel enerjisi ve mekanik enerjisi olup iki ve üç doğrudur. Cevap D. Yedinci soru bir dalga sorusudur. Ortam değiştiren dalgalarla ilgili olarak hangi bilgilerin kesinlikle yanlış olduğu sorulmuştur. Frekans dalganın kaynağına, kaynağına ait bir parametre olduğu için değişmez. Yanlış bir cevap. Dalgalar kırılmaya, yansımaya ve kırınıma uğrayarak doğrultularını değiştirirler. Doğru. Ortamın kırılma indisine ve dalganın ortamdaki yayılma hızına göre lambda dalga boyu değişebilir. Yanlış cevap. Yayılma hızları ortamlara göre değişebilir. Hızın veya dalga boyunun değişmesi o dalganın enerjisini değiştirebilir. Eğer lambda büyürse enerji küçülür. Lambda küçülürse enerji büyür. Dolayısıyla enerjisi azalır. Kesinlikle yanlış olan cevap A ve C cevaplarıdır.